İnfantil epileptik ensefalopatisi olan iki infantta hedefe yönelik tedavilerden bahsedeceğim. İlk olgumuz yedi aylık erkek hasta. Nöbet geçirme, gelişimsel gerilik, vücudun gevşek olması ve sık bronşit geçirmesi sebebiyle tarafımıza getiriliyor. Doğduğundan beri gevşek olduğu aile tarafından ifade ediliyordu. Bir aylıkken boş bakma hareketlerinde azalma şeklinde nöbetleri olması nedeniyle dışarıda başka bir merkez tarafından yapılan E E G'sinin bozuk olduğu söylenerek fenobarbital ve levetiracetam tedavileri verilmiş. Ancak nöbetler devam edince bize getirilmişti. Nöbetleri her gün devam ediyordu. Atılmalar irkilmeler şeklinde tarif ediliyordu. Çocuğun yedi aylık olmasına rağmen gülmesi hiç gelişmemiş, göz kontağı da kuramıyor idi. Gününde ve vaktinde normal yol ile doğmuştu. Gebelikte annede diyabet gelişmiş. Bu nedenle diyabetik anne çocuğu olarak polihidroamniyozlu olarak üç bin yedi yüz gram doğmuştu. Anne ve baba arasında birinci dereceden kuzen akrabalığı mevcuttu. İlk ve ailenin tek çocuğuydu. yedi aylıkken yapmış olduğumuz muayenesinde hipotonik yani gevşek, derin tendon refleksi hafif artmış, boyun kontrolü yoktu. Baş çevresi kırk santim ile üç santimin altındaydı. Diğer fizik muayeneleri normaldi. yedi aylıkken günlük nöbetleri beş altı defa kısa kollarda bacaklarda atılma şeklinde devam ediyordu. Bunların miyoklonik nöbetler olarak değerlendirildi. E E G'sinde multifokal epileptiform aktiviteleri mevcuttu. Levetiracetam ve fenobarbital tedavisiyle takip ediliyordu. Biz bu tedaviye B altı vitamini ekledik. Bakın E E G'sinde multifokal epileptiform aktiviteler özellikle frontal ve santral bölgelerde daha yoğun olmak üzere görülmektedir. Biz hastanın metabolik tetkiklerini gönderdik. Genetik muayenesine yolladık. Epilepsi paneli gönderdik. Tomografisini çektik. Kalsifikasyon yoktu. Ancak M R'da biraz korpus kallozumu inceydi. Hafif beyin atrofisi bulguları vardı. Karın ultrasonu normaldi. Göz dibi muayenesi normaldi. İşitme testi tek taraflı geçemiyordu. Ancak ileriki takiplerde ve ayrıntılı incelemelerde geçebildi. Burada beyin M R'ını görüyoruz. A'da bakın e, sulkusların genişlemiş olduğunu, yani beyin etrafındaki kıvrımların arasındaki boşlukların artmış olduğunu A'daki birinci ve ikinci resimde görüyoruz. E, üçüncü resimde B'de corpus callosum dediğimiz C C şeklinde ok ile göstermiş olduğumuz yapı normalden inceydi. Beyincik yapıları ve diğer yapıları normal olarak değerlendirildi.
sekiz aylıkken tekrar gördük. Levetiracetam, fenobarbital ve B altı vitamini ile e, nöbetlerinin yine devam ettiğini gördük. Hastaya vigabatrin başlanmasını önerdik ancak aile bunu kabul etmedi. E, A C T H sekiz doz uygulandı çünkü infantil e, spazm tarzında nöbetleri vardı. Kontrol E E G'si düzelmişti. Epileptik aktivite saptanmamıştı. İlk gösterdiğim resimdeki multifokal epileptiform aktiviteler iyice azalmıştı. Bu arada hastanın karyotip analizi çıkmıştı. Karyotip analizinde kırk altı X X Y ile uyumluydu. Bu Klinefelter sendromu dediğimiz bir sendroma uyuyordu. Çocuk endokrine yolladık takip edilsin diye. Sonra aile uzun bir süre tarafımıza kontrole gelmedi. Sağdaki resimde halkanın içerisinde X kromozomunu görüyoruz. Bir insanda X kromozomu bir tane olması lazım, bir tane Y kromozomu olması lazım. Bu hastada ayrılmamış iki tane X kromozomu mevcuttu. Bir yaşındayken nöbetleri artması sebebiyle ailesi tarafından tarafımıza tekrar getirildi. Günde on on beş defa yirmi otuz saniye kadar süren atılma, kasılma tarif ediliyor. Miyoklonik ve jeneralize tarzda nöbetleri oluyordu. İki kez uzun nöbetler yani status epilepticus tablosu ve akciğer enfeksiyonları nedeniyle defalarca hastaneye yatmıştı. Levetiracetam ve fenobarbital alan hastaya klobazam eklendi, fenobarbital kesiliyor. Daha sonra da valproik asit ekleniyor. Literatüre baktığımız zaman Klinefelter sendromu, e, infantil spazm veyahut da West sendromuyla e, birlikteliği olan başka bir hasta var mı diye araştırıyoruz bu arada. Ve Brain and Development dergisinin iki bin on iki sayısında bir vaka olduğunu görüyoruz. E, bu vakada da yine X e, kromozomunun anormalliği olduğu ve West sendromu olduğu saptanmıştır. Ancak bu ilişkinin neden kaynaklandığı ortaya konulamamıştır. Bunun bir koinsidans olduğu düşünülmüştür. Hastanın epileptik ensefalopatisinin olması, kafa çevresinin küçük olması, gelişimsel geriliğin olması, işitmenin tek taraflı geçememesi, tekrarlayan enfeksiyon öyküsü olması, kansızlığın olması, anne baba arasında akrabalık olması, epilepsi panelinin normal olması, genetikçilerin ekstra bir şey önermemesi nedeniyle ileri incelemeler yapılması planlandı. İki buçuk yaşında nöbetlerin sıklığı giderek artıyor. Bir kez daha uzun nöbetler nedeniyle hastaneye yatırılıyor. Karaciğer testleri bozuk olduğu için ilacın biri kesiliyor, valproik asit yerine topiramat ekliyoruz. Yani hasta levetiracetam, topiramatı, klobazam tedavileriyle takip ediliyor. Bu arada nöbetler durmadığı için ketojenik diyet öneriliyor. Ee, Ketojenik diyet sonrası biraz nöbetler azalıyor. Nöbetler arada bir oluyor. Çocuk acillerde küçük müdahalelerle ile idare ediyor. Bu arada tabii e, genetikte bir şey olmadığı için bu söylediğimiz bulgular olması nedeniyle yurt dışıyla görüşülerek ve bir proje hazırlanılarak aile izinleri ve etik kurullarla hastaya west testi gönderiliyor. West testi tüm egzon sekanslama dediğimiz e, daha geniş kapsamlı bir test. Onu yolluyoruz. Tabi hemen çıkan bir test değil. Hele böyle research amaçlı yurt dışına yollandığı zaman sonuçlar biraz daha gecikebiliyor. üç yaşındayken hastanın yine böyle arada nöbetler olması nedeniyle C B D oil öneriyoruz ve ekliyoruz tedavisine. O dönemde E E G'si bu şekilde yine jeneralize epileptik aktiviteleri devam ediyor. üç yaşında çekilen tomografisinde ventriküllerin biraz daha genişlediği görülüyor. Bakın muz şeklindeki boşlukların biraz daha genişlemiş olduğu görülüyor. üç buçuk yaşında hastanın west sonucu neticeleniyor. G R M yedi homozigot mutasyon saptanıyor. Bu mutasyon üçüncü kromozom üzerinde. Bakın X kromozom üzerinde değil. Ayrı bir kromozom, üçüncü kromozom üzerinde. Ee, ve burada intraselüler lokalizasyonlu missense varyant dediğimiz bir mutasyon Klinefelter sendromu ile koinsidens olarak e, değerlendiriliyor. Ve bunun da fenotipe bir etkisinin olmadığı e, yurt dışındaki genetikçilerle tarafından da onaylanıyor. E, tabi annede ve babada heterozigot mutasyon var. Çocuk homozigot. Otozomal resesif hastalık ile uyumlu. Presinaptik glutamat reseptörü G R M yedi dediğimiz bir kanalın mutasyonu e, olduğu ve bunun da yuvarlakta gördüğünüz gibi intraselüler E sekiz yüz doksan bir K ile ifade edilen bölgede bir mutasyon olduğu ortaya konuluyor. dört yaşında levetiracetam, topiramat, klobazam ve C B D oil ile e, takip ediyoruz. Emekleyebiliyor, gülümsüyor, kendi etrafında dönebiliyor. E, iki yirmi aylık erkek hasta doğduğundan beridir gevşek olması ve nöbet geçirmesi sebebiyle etrafımıza getiriliyor. Bu hastanın iki günlükken nöbetleri başlıyor. Nöbetleri sağ kol ve bacakta titreme şeklinde anlık olan böyle kasılmalar şeklinde ifade ediliyordu. Yine hastaya levetiracetam ve fenobarbital tedavisi başlanmış. Daha sonra B altı vitamini ve vigabatrin tedavileri ilave edilmişti. yedi aylıkken nöbetleri kontrol sağlanamayınca E, A C T H uygulanmıştı. E E G'sinde bu hastanın sol parieto-oksipitalde keskin dalga aktiviteleri vardı. sekiz aylıkken E E G'sinde sol frontalde daha yüksek amplitude olmak üzere multifokal keskin dalga aktiviteleri mevcuttu. on aylıkken nöbet sıklığı giderek artmıştı. E E G'si yine multifokal epileptiform aktivitelere dönmüştü. Günde on defa olan ikilme tarzında nöbetler olmaya başlamış. Arada tüm vücudunda kasılmaların olduğu ifade ediliyordu. on dört aylıkken E E G yine multifokal epileptiform aktiviteydi. Bu dönemde hastanın lamotrijin tedavisi ve fenobarbital kesiliyor. Levetiracetam, lamotrijin ve e, vigabatrin tarzında bir e, tedavi düzenleniyor. on beş aylıkken lamotrijin, levetiracetam ve vigabatrin ile nöbetleri duruyor. Dış merkezi E E G'de normal saptanıyor. İlaçları düzeldi, iyileşti diye kesiliyor. Hastanın on altı aylıkken saniyelik atılma nöbetleri sıklaşıyor. E, yatış yapılıyor. Levetiracetam ve valproik asit yeniden başlanıyor. on altı aylıkken E E G'de sentral bölgelerde epileptiform aktiviteleri mevcuttur. on yedi aylık ve on dokuz aylıkken çekilmiş olan E E G'leri normal değerlendiriliyor. Anne baba arasında yine birinci derece kuzen evliliği mevcut. Birinci çocuk, hastamızdan başka çocukları yok. Bir tane düşük olmuş. Ailede başka genetik hastalık yoktu. yirmi aylık başvurusunda yapılan muayenesinde gevşekti, baş kontürü hiç gelişmemişti. Palpebral fissürler yukarıya doğru eğimliydi. Hafif epikantal katlantıları mevcuttu. Göz muayenesi normal, karın muayenesi ultrason normal. Ee, baş çevresi üç percent altında, biraz da e, yani baş çevresi e, on aylıkken yirmi aylıkken üç percent altında saptanmıştı. Şu altta persentil dediğimiz çizgilerde bakın en alt çizgide sağda e, baş çevresini gösteriyor. E, o en alt çizginin altında, normal bir çocukta en alt çizgiyle en üst çizgi arasında olması gerekiyor. Ancak bazı çocuklarda kafa küçüklüğü varsa alt çizgide olacak. Tabii biz bu hastaların baş çevresi büyümesinin normal seyredip seyretmediğini anlamamız için bütün çocuklarda bu persentil eğrilerinin değerlendirilmesi gerekir. Ve baş çevreleri her muayenede bir nokta olarak konulması gerekiyor ve her çocukta baş olsun, boy olsun, kilo olsun bunların büyümesini değerlendirirken bu noktaların bir çizgi oluşturması gerekiyor. Kendi persentilini oluşturması gerekiyor. yirmi aylıkken çekilen E E G'ye bakın, multifokal, e, çok düzensiz bir ritmi var. Zemin ritmi var. E, multifokal epileptiform aktiviteleri gösteriyor. Bakın arada e, orta kısımda bakın süpresyon dönemleri de olduğu görülüyor. Bakın böyle burst süpresyon e, andırıyor. Multifokal aktiviteler var. Burst süpresyon paterni görülüyor. Hastanın her gün on on beş defa kısa süreli miyoklonik nöbetleri vardı. Biz e, hatta E E'ye bağladığımız zaman yine kollarını kaldırıp e, kasılma şeklinde e, spazmlar yaptığını gördük ve o esnada epileptiform aktivitelerin geliştiğini saptadık.
Takibimize topiramat ekleniyor. Bu dönemde e, takipte klobazam ekleyip lamotrijin kesiliyor. Kan sayımında anemisi olduğu görülüyor. Metabolik tetkikler normal. Tomografisinde kalsifikasyon yok. Karyotip analizi normal. Epilepsi paneli normal. İşme testi normal. Göz, karın ultrasonları normal. Beyin M R'ında e, bakın perirolandik alanlar dediğimiz yukarıdaki iki resimde okların gösterdiği bölgelerde açılma, beyin büzüşmüş, oralarda genişlemeler, yani beyinde küçülme, atrofi gelişmiş. E, B'de e, korpus callosum dediğimiz C harfi şeklinde olan doku e, incelmiş. E, C'de e, cerebellum yani beyincik normal görünümde. Şimdi hastanın epileptik ensefalopatisi, gelişim geriliği, mikrosefalisi, akraba evliliği olması, tekrarlayan enfeksiyon öyküsü olması, epileptik ansefalopati paneli ve karyotip analizi normal olup ek dismorfik bulgusu olmadığından e, yani bu hasta bir genetik bir durum olabilir diye düşünüldü ve west testi gönderildi. iki yaş ile üç buçuk yaş arasında günde dört beş kez beş on saniye arası miyoklonik nöbetler devam ediyordu. Yine üçlü antiepileptikle idare ediyorduk. Ağızdan beslenmesi iyi olmadığı için pek e, takıldı bu dönemde. Pek dediğimiz şey midede dışarıdan takılan bir hortum, oradan beslenmesini yapıyorsunuz. E, ve bu hastaya altı sekiz ay bir ketojenik diyet veriliyor. Ancak aile uyum sağlayamıyor. Bu nedenle kesiliyor. E, tabii dört yaşına kadar klinik tablo bir stabil seyrediyor dönemde. Sonra nöbetler saniyelik, kollarda titreme, atma, gözlerde seyirme şeklinde bir de böyle dört beş tane miyoklonik ufak nöbetler oluyor. E, ancak e, dört yaşının ilerleyen günlerinde aspirasyon pnömonisi gelişiyor hastaya ve hasta ne yazık ki kaybediliyor. Tabii hasta vefat ettikten sonra biz genetik sonucunu öğreniyoruz. Ee, ve yapılan west testinde G R M yedi homozigot mutasyonu saptanıyor. Yine üçüncü kromozom üzerinde lo-, lokalizasyonlu bir gen. Ve transmembran, bakın daire içerisinde gösterilmiş üç numaralı transmembran dediğimiz bölge burası. Demek ki e, glutamat reseptörünün bu bölgesinde bir problem olduğu ve anne babanın da e, bu konuda taşıyıcı olduğu yukarıda sağ orta kesimdeki resimde görülmektedir. Şimdi İyon kanallarının ve nörotransmitter reseptörlerin defektleri demek ki ne yapıyormuş? Gelişimsel ve epileptik ensefalopatilere neden olduğu bunu biliyoruz. G R M yedi reseptörü sinaptik iletim için kritik bir presinaptik bir G protein eşli glutamat reseptörüdür. G R M yedinin bir alelik varyantı gelişimsel ve epileptik ensefalopati, mikrosefali ve serebellar atrofiye neden olmaktadır. Şimdi G R M yediler E, ne yapıyor? Yani bu metabotropik glutamat reseptörleri nörogelişimsel ve nöropsikiyatrik hastalıklarla ilişkili olduğu geçmişte yapılmış çalışmalarda ortaya konulmuş. Mesela otizm spektrum bozukluğu ile ilişkisi var. Yine e, dikkat eksikliği, hiperaktiviteyle alakası var. Yine serebellar ataksi dediğimiz dengesizlikle alakası olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Nadiren G R M yedi biallelic varyantı olan vakalar mikrosefali, kazanılmış epileptik ensefalopati, hipomiyelizasyon ve serebellar atrofi ile seyreden ciddi bir nörolojik fenotiple karakterizedir. G R M yedi ile ilişkili hastalıklar yanında G R I A iki, C D K L beş ve F O X G bir ilişkili hastalıklar da benzer klinik tabloyu oluşturmaktadır. Özellikle son yıllarda C D K L beş üzerinde yapılan çalışmalar e, mevcuttur ve çok ilgi çekicidir. F O X G bir ile ilişkili bir hastam yine vardır. E, şimdi tabii olgu bir ilk anlattığım hasta homozigot missense varyant. Olgu iki ve ailesi G R M yedinin onuncu, e, on egzonunun sekizinde stop gain varyant tanımlandı. Erken kodon terminasyonu ile sonuçlanan kopya ya bir bozulma ya da birkaç kısa protein üretimi yaparak tam fonksiyon kaybı ile sonuçlanmaktadır. Tabi sunduğumuz iki vakanın da dahil olduğu üç yeni ailede beş etkilenmiş bireyde iki homozigot missense varyant ve bir homozigot stop gain varyant tanımlandı. Vakaların hepsinde gelişimsel gerilik, erken başlangıçlı epilepsi ve mikrosefali mevcuttu. Vakaların çoğunda serebellar atrofi ve hipomiyelizasyon vardı. üç vakada hipofizer yapısal bir anormallik olmadığı halde hipotalamo hipofizer aks disfonksiyonu saptandı ve bu iki bin yirmide bir yayın oldu ve burada gördüğünüz gibi üçüncü sıraya bizi koydular. Şimdi gelecekte ne yapılacak? Yani bu hastalar, bu gen bozukluğunu saptıyoruz, bize bir faydası olacak mı? Elbette olacak inşallah. Ee, bu konuda bazı ilaç çalışmaları var. Ee, bu hastalar gördüğünüz gibi yani dirençli hastalar, epilepsi ilaçlarından bir türlü fayda göremiyorlar ama uğraşmamız gerekiyor. Ee, şimdi allosterik modülatörler denilen e, yeni ilaçlar var. Bunlar e, deney hayvanlarında kullanılmaya başlandı. E, kısaca P A M diye ifade edeceğim A M N sıfır seksen iki kodlu e, G R M yedi pozitif allosterik modülatör olan bir ilaç e, var. Bunu tabi deney hayvanlarında e, veriliyor. Tabi artıları var, eksileri var. E, faydası e, görülüyor. Ancak tabi şu an henüz ilaç olarak kullanılması mümkün görünmüyor. E, bu nedenle çalışmalara devam edilmesi gerekiyor. Bu konuda çalışmalar var. Yakın gelecekte e, G R M yedi mutasyonu olan hastaların kesin bir ilacı olacağını e, söyleyebilirim. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. G R M yedideki nadir bir allelik varyantlar, mikrosefali, kazanılmış epileptik ansefalopati, hipomiyelizasyon ve serebral atrofi ile karakterize ciddi bir nörolojik fenotipe neden oluyor. Varyant düzeyindeki fonksiyonel çalışmalar bozukluğun patomekanizmasını daha iyi anlamayı sağlayacak ve hedef odaklı tedavi mümkün kılacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.